Herkese merhaba, ben Arshiw. Bu videoda müzik prodüksiyonunda çok işinize yarayacak bazı efsanevi pluginleri tanıtacağım. Ve bunlar ne işe yarıyor? Yani genel olarak pluginlerden bahsediyorum. Nasıl kullanılır ve neden prodüktörlerin vazgeçilmezi olmuş, hepsine tek tek bakacağız. Fakat eğer plugin nedir bilmiyorsanız ve nasıl hani indireceğinizi bilmiyorsanız tabii ki birinci videomu izleyebilirsiniz. Orada her şeyi detaylı bir şekilde anlattım. Ve bu kadar. Videoya geçelim. Birinci tanıtmak istediğim plugin Addictive Drums olacak. Addictive Drums aslında XLN Audio'nun çıkardığı gerçek bir yani gerçek davul sesine sahip olan bir plugin. Ve özellikle rock, pop ve indie için mükemmel. Rap için önermiyorum ama yani rap de yapabilirsiniz aslında. Ve burada gördüğünüz üzere çok farklı davul kitlerimiz var. Bunların hepsini kullanabiliyorsunuz ve tabii burada da presetlerimiz var. Diyelim ki ben mesela bunu, hatta şöyle bir şey kullanacağım. Black Velvet'i kullanacağım ve bunun standartını kullanalım bence. Standartını kullanacağız diyelim ki. Ondan sonra Beats kısmına geleceğiz. Beats'te işte görebiliriz. Burada çok farklı ritimler var. Bu ritimlerin istediğimizi kullanabiliriz. Ve diyelim ki mesela şarkımız bir metal şarkısı ise eğer işte bu istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz aslında. Bu tarz bir şey kullanabilirsiniz diyelim ki. Yani şöyle bir şey olsun. Diyelim ki bunu pattern haline getirmek istiyorsunuz. Buradan bir piyano roll açıyoruz. Piyano roll küçültüyoruz ve sağ tarafa alıyoruz. Ondan sonra bunu alıp bunu da küçültmek lazım aslında. Tabii bu slow funk dedik. Bunu istiyoruz. Bunu alıp buraya çekiyor, atıyoruz. Ve bakın hani istediğimiz herhangi bir şey değiştirebiliriz burada. Yani hani ekleyebiliriz, bir şeyler çıkartabiliriz. Diyelim ki burada bir sesi beğenmediniz. Kit kısmına gelip değiştirebilirsiniz. Snare'i beğenmediniz diyelim. Bunu açıp istediğiniz snare'i seçebilirsiniz ve bunun haricinde işte ayarlarıyla da oynayabilirsiniz. İkinci pluginimizi geçelim. Tabii bunu buraya koyalım ilk önce. Adını da <clears throat> Drums yapalım. Bir gitar, yani genel olarak bütün gitarlar için uygun olan bir plugin serisi tanıtacağım size. Ample Guitar dediğimiz bütün gitar tipleri için, yani bu gitar klasik için uygun olan, ondan sonra akustik gitar için uygun olan, hepsi de aynı çalışıyor. Sadece bir tanesini anlatacağım ve geri kalanını siz kendiniz çözebilirsiniz. Bu Ample Guitar PF veya Peregrine Falcon. Burada da elektro gitarımız var ve bas gitarımız da var. Bası bir göstereyim size. Bu nasıl, yani nasıl bir ses veriyor. Evet. Burada buna tıklayarak çok farklı bas seslerine, presetlerine ve yani farklı seslere ulaşabilirsiniz. Genel olarak nasıl çalışıyor? Klasikte göstereyim size. Burada ilk başta tabii açtığınızda şöyle bir sayfa karşınıza gelecek. Burada hani pek yapabileceğiniz bir şey olmasa burada ritim çalma, strumming dediğimiz ritim çalma olayı var. Burada işte ne yapmanız gerekiyor? Diyelim ki burada akorları diziyorsunuz. Hani mesela şarkınızda diyelim ki La majör, Si majör, Do diyez minör diye gidiyor şarkı diyelim ki. Ondan sonra buradan tabii bir ritim seçiyorsunuz. Mesela ben diyeyim ki ben birinci ritmi seviyorum. İstediğinizi deneyebilirsiniz. Ben birinci ritmi seviyorum diyelim. Bunu açıyoruz. Şöyle bir ritim. Bu da olabilir mesela. Bu tarz bir şey olabilir. Tabii bunu nasıl pattern yapmamız gerekiyor? Bunu pattern yapabilmemiz için ve şarkıda kullanabilmemiz için tekrar bir note roll açıyoruz. Şöyle söyleyeyim size note roll'u açmadan, piano roll'u açmadan pardon. Bunların numaralarına biraz yani tıklamanıza gerek yok. Üstüne durursanız C1 diye görünüyor. Bakın Strum Note Mode C1. C1 diyorsa C3'tür bu. Hani her zaman iki tane üstünü baz almanız gerekiyor. Bu C diyez 1 ise C diyez 3 olacak. D1 ise D3 olacak. Ritmimizde La diyez 3 diyor. O zaman bu da La diyez 5 olacak. Açıyoruz burayı. Ritmimiz La diyez 5. La diyez 5'i bulduk burada. Ve bunu 4, yani 4 olduğu için 4'e kadar uzatıyoruz. Şuraya kadar. Yani 4'ün bitişine kadar.
Tamam. Ondan sonra akorlarımız var. Akorlar dedik. Bir tanesi C3'tü. Tabii bunu kesmekte fayda var. Yani ne kadar olduğu önemli değil aslında. Sadece şey önemli. Ondan sonra akor değişiyor 2'de. Tekrar işte R3'e geldik veya D3'e geldik. Ondan sonra tekrar bir tane de geri gidiyoruz. Şimdi pattern'i dinlediğimizde ses doğru gelecek. Yani böyle bir şey oldu. Tabii bunu kapatıyoruz. Ondan sonra yani gitarımız var şu an pattern olarak. Bunu hepsini song halinde birlikte dinleyebiliriz. Yani böyle bir şey oluştu diyelim ki. Ondan sonra yani diğerleri de hepsi aynı çalışıyor. Tabii ben şu kısımları da göstereyim. Default'tan yine farklı gitar seslerine ulaşabilirsiniz. Burada bir solo çal, yani nota bilginiz varsa burada solo çalabilirsiniz ve arpej çalabilirsiniz. Tabii kendisi de bir iki tane her zaman size örnek olarak gösteriyor. Tab kısmı var. Yani internette eğer mesela diyelim ki karaoke yapıyorsanız internetten bir tab indirip yükleyebilirsiniz. Buradan load tab var ve o da tab'i sizin için çalacak veya tab'i kendiniz yapabilirsiniz. Neyse geçelim bunu. Ample Guitar'ı geçtik. Geldik en önemli pluginimiz Kontakt. Kontakt nasıl bir plugin? Kendisi tabi ses çıkartmaz. Yani herhangi bir ses yok. Ama birçok plugin'i kullanabilmeniz için bunu indirmeniz gerekiyor. Yani birçok plugin kendisi tek başına çalışamaz ve Kontakt'ı indirmeniz gerekiyor. Kontakt'ı indirdiğinizde ondan sonra bu Kontakt sizin için bir sayfa oluşturuyor. Hani o plugin'i kullanabileceğiniz bir sayfa oluşturuyor. Ondan sonra yani genellikle pluginleri sadece Kontakt üzerinden çalıştırabilirsiniz. Hani bazıları hariç, işte Ample Guitar veya Addictive Drums hariç. Benim de çok burada pluginim yok ama en çok sevdiğim tabii şu Session Guitar dediğimiz, Session Guitarist dediğimiz aslında Session Guitarist Ample Guitar'la yarışabilen bir plugin. Tabii bunun kendi avantajları var. Yani dezavantajları da var tabii ki de. Mesela örnek olarak Session Guitarist Electric Sunburst Deluxe'u açalım. İlk önce burada farklı sesleri, farklı amfileri dinleyebiliriz. Farklı presetleri. Hem normal ritim hali var, hem melodi, yani tek başına tek nota halinde de var. Mesela diyelim ki hani böyle Bunu kullanmak istiyoruz. Bunu tıklıyoruz üstüne. Ondan sonra bize yeni bir sayfa açılacak şu şekilde. Auto Chords var. Auto Chords'a bastığınızda yani tonu seçiyorsunuz buradan. Mesela şarkının tonu neyse buradan seçiyorsunuz. Ondan sonra yani istediğiniz akora tıklayabilirsiniz. Tabii bunu şeyde nasıl bulacağız? Açıyorsunuz. Diyelim ki yeni bir pattern açacaksınız. Yeni pattern'i açtığınızda yani en kolay yöntem şu. Şunu tekrar açıyorsunuz. Bunu da açıyorsunuz. Ondan sonra izliyorsunuz. Genel olarak aynı isim sahibi olanlar yani. Tabii biraz daha şuraya gelmek lazım. Yani gördüğünüz gibi bunlar hepsi şu anlama geliyor. Sadece şey yaparsanız yeterli olacaktır. Yani mesela yani bu tarz basit aslında, çok zor bir plugin değil ama bununla çalışmak. Bunun da ayarları var. Yani değiştirebilirsiniz. Amfinin ayarları var. Onu da değiştirebilirsiniz vesaire. Geçtim bunu. <clears throat> Bunun haricinde Kontakt için söyleyecek olursam benim çok hani kullandığım Breath of Anatolia var. Yani Anadolu'nun üflemeli enstrümanları çoğu. İşte meyimiz var. Ondan sonra tulum, klarinet. Klarinet en çok kullandığım, yani gerçekten klarinete çok yakın bir ses veriyor. Yani gerçek klarinete tabii. Ondan sonra zurnamız var ve çok farklı modelleri. Ve bu çok iyi bir şey. Bunun bir de başka bir şeyi var. Hemen onu da göstereyim size. Strings of Anatolia var. Yani Anadolu'nun işte sazları daha çok böyle bağlama, elektrosaz, kemençe gibi, ud. Mesela ben bu udu çok kullanırım. Keman falan, kanun, bu tarz enstrümanları da buradan kullanabilirsiniz. Bunun haricinde benim çok kullandığım Horizon Leads var. Bu bir <clears throat> pad dediğimiz, yani arkadan gelen o sesler, yani her zaman tabii şarkıyı doldurabilmek için arkadan bazı sesler geliyor. Böyle bir doldurma, bir hava gibi diyelim. Ondan sonra Yani bu tarz sesleri de çok kullanıyoruz. Bunun için yine dediğim gibi piyano olarak tabii ben en çok Noire piyanosunu kullanıyorum. Bu güzel bir piyano. Addictive'in tabii Addictive Keys diye bir pluginimiz de var ama ben onu şu an kullanmıyorum. Ama o da çok iyi bir piyano diyebilirim size. Onun haricinde çok sevdiğim bir tane daha var. Onu da göstereyim size. <laughs> Bu üflemeli, yani aslında yabancı işte trumpet, trombon, tenor, saksofon tarzında enstrümanlar var ve gerçekten çok iyi yani. Süper bir performans. Ve Joshua Bell Violin var. Bu bizim keman diye söylediğimiz. Çok iyi. Gerçekten ben bunu da çok seviyorum. Süper bir plugin. Ve hemen gösteriyorum nasıl çalışıyor. Yani Joshua Bell Violin keman pluginleri arasında en iyi plugin olabiliyor aslında. Ve gerçekten hani kullanması da kolay. Yani çok zor değil. Size <clears throat> şöyle bir sayfa veriyor. Üstüne tıkladığınızda farklı işte yani farklı şeyler var. İşte burada da işte bir pattern açıyorsunuz. Pattern üzerinden tabi nota bilginiz olması gerekiyor tabi. Örnek olarak gösteriyorum. Yani çok önemli bir şey değil. Ama yani bu tarz keman da çalabilirsiniz. Ve bu kadar. Benim en çok kullandığım pluginler bunlar. En önemlisi dediğim gibi Kontakt'ı indirmeniz gerekiyor. Kontakt da kendisi bir plugin olarak geçiyor. Kontakt'ı indirdiğinizde ondan sonra bir ton indirebileceğiniz, yani gerçekten sınırsız bir şekilde plugin var. Ve siz hepsini indirebilirsiniz. Yani çalıştığınız tarz hangi tarzsa ona uygun pluginleri indirmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi en temel olan Addictive Drums var. Addictive Drums gerçekten hani davul pluginleri arasında o kadar iyi ki diğer şirketler onunla yarışamıyor bile gibi bir şey var. Ve Ample gitarlar da süper. Tabii Ample gitarın 100'e yakın farklı plugin'i var. Yani gitar için. Ve siz tabii onların videosunu izleyebilirsiniz YouTube'dan. Hangisi size daha çok iyi geliyorsa ses olarak hangisini daha çok iyi buluyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ve bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için buraya kadar. Ve eğer videoyu beğendiyseniz like, subscribe unutulmasın. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.